Merhaba arkadaşlar, bugün en uzun maçlarımdan biri olan 1 dakikalık bir 104 hamle maçımı inceleyeceğiz. Burada ben beyazım, rakibim siyah. Normal bu sefer İtalyan açılışı oynamak istemedim. Açılış buralar normal. Ben uzun rok attım, o kısa rok attı. Artık atağa çıkacağım. Durum eşit zaten. Yani şu an berabere gösteriyordur. Rakip bir piyon öne geçti. Piyonu sürdüm. Burada sadece şah çekiyorum. Veziri değiştik burada. Burada şah çekmeye başladım çünkü oyun sonlarında şah çekiyorum. Ama burada yanlışlıkla piyonu boşa bıraktım. Artık oyun sonundayız ve beraberlik şu an. Kaleyle şah çekiyorum ve kalesini alma planları kuruyorum burada. Benim sürem çok fazla ama rakibin çok az. Bu da bir avantaj. Artık oyunun bitme noktasına kadar geldi. Ben hala şah çekiyorum. Burada hamle tekrar sebebiyle beraberlik oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.